Bozulmuş durumdaydı. A B D tarafında özellikle, bir yandan Avrupa tarafında hafta boyunca aslında zirve seviyelerden geri çekildiğini gördük ama Borsa İstanbul'u etkileyen faktör ne oldu konuşacağız. Tuğberk Çitilci bizlerle olacak. G C M Yatırım Araştırma Müdürü Tuğberk Bey, hoş geldiniz.
Gözde Hanım, sağlıklı yayınlar, hoş bulduk.
Sağ olun. Şimdi Borsa İstanbul tarafında ne oldu da algı bozuldu? Özellikle hani ana tema nedir şu anda?
Ee, aslında küresel piyasalarda Fed'in matbaa gücüyle devreye giren sınırsız likidite hisse senedi ve altına yöneldi. Fakat e, virüs sonrasındaki endekslerdeki rally fiyat temelli oldu. Yani şirket değerlemeleri veyahut da değer temasında olmadı. Fiyat belli bir noktaya getirdi. Şimdi bu noktadan sonra Tesla'da, Amazon'da analistlerin hedef fiyatlarını yukarı revize etmeleri lazım ki yatırımcılar tarafında yeni bir hikaye olması gerekiyor. E, Nasdaq tüm zamanların yüksek seviyesinde fakat teknik olarak güçsüzleşmeye başladı. elli günlük ortalaması üzerinde olan hisse senedi sayısı Temmuz başından beri geriliyor. E, Tesla'ya tekrar baktığımız zaman da bin dört yüz dolarları gördü. Şu anda en iyi analist hedef fiyatı bin beş yüz dolar seviyesinde. Orada yukarı marj da sınırlandı ve bütün bunların eşliğinde S and P beş yüz endeksi üç bin yüz yetmiş beş seviyesini geçemiyor. Aşağı tarafta da iki bin dokuz yüz elli üç bin ana desteğine tıkandı. S and P'deki aşağı yönlü hareket Borsa İstanbul'da da o yüz yirmi binden belki bir kar satışını tetikledi ve tekrar yüz on beş bin yüz on sekiz bin bölgesine geldi. Şimdi buradaki sorulması gereken soru kontrol yerli yatırımcı dinamiklerinde olduğundan dolayı herkes pozisyonda. E, yukarı gitmesi için bunu sağlayacak olan yerli yatırımcı, fakat yeni yukarı götürmek için zaten herkes alıcı olduğundan dolayı onlar da düşmesini bekliyor. Dolayısıyla bu bir kısır döngü yaratıyor. Yani yüz yirmi bin ve üzeri kalmak için. İkinci olarak zaten virüs öncesinde yüz yirmi bin yüz yirmi dört bin bölgesindeydik. Yine yurt dışına benzer şekilde Borsa İstanbul içinde şirket karlılıkları ön plana çıkacak. Bilançolarda virüsün etkileri hisse başına karlılıkları, marjları negatif yönde etkileyeceğinden dolayı şimdi virüs öncesinde yüz yirmi yüz yirmi dört bin bandında olan hareketin virüsle beraber karlılıkta hasar alan şirketlerin tekrar yüz yirmi bin üzerinde daha yeni yukarılara taşıma tarafında biraz bir zayıflama devreye girebilir. İşte burada kredinin büyümesi, talepler vesaire pozitif destekleyici unsurlar ama hep ana hareket fiyat tarafından gidiyor, değer tarafından gelmiyor. Üçüncü olarak e, dolar bazında bakma gibi bir e, illüzyon var. Şu anda e, takas oranı yabancıda çok azaldığından dolayı yabancı Borsa İstanbul'a ilgi göstermiyor. Dolayısıyla eski alışan dinamikler gibi dolar bazlı Borsa İstanbul'a bakıp yukarı yönde aşırı iyimserliğe ve bir illüzyona neden olabilir. Dördüncü olarak da teknik tarafta bu yüz on beş bin, yüz on sekiz bin bölgesinde bir dengelenme olabilir ama oldu. S and P'deki satışlar e, derinleşti veyahut da yurt içi bilmediğimiz faktörler devreye girdi. Borsa İstanbul için iki yüz günlük basit hareketli ortalama, yani o da yüz altı bin altı yüz bölgesinden geçiyor. Majör destek olarak takip edilebilir.
Peki Tuğberk Bey, şunu e, merak ediyorum. Az önce dediniz ya hani yabancı yatırımcının bir süredir yabancı sahipliğinin azalması, yerli yatırımcı sayısının artması. Özellikle son bir haftadır, yani bu hafta özelinde de konuşmak gerekirse ve geçtiğimiz hafta, şimdi küresel piyasalarda risk iştahı algısı bozulduğunda Borsa İstanbul tarafında nispeten daha sınırlı geri çekilmeler ve bazen de pozitif ayrışmalar gördük biz. Dolayısıyla bugünkü hani bu bu kadar negatif ayrı, e, beraber hani küresel borsalarla e, hareket etmesi aslında bir ikinci dalga fiyatlamasına girildi diye bir beklentiniz olur mu?
Ee, yani farklı açıdan yorumlamak gerekirse endeksin seksen iki binden yüz yirmi bine geldiği bir hareket ki endeks burada sadece bir sonucu ifade ediyor. Siz bu rally esnasında doğru hisse senedinde endeksin üzerinde kat kat getiri sağlamış oldunuz. Belki yüz yirmi bin seviyesinin üzerinde değer görmeyen e, yatırımcı potansiyeli burada bir kar realizasyonu yaptı. S and P de buna bir bahane elde etti. Ama zaten ana hikayede yerli yatırımcı satmak için bir neden görmüyor.
Hmm.
Çünkü satsa Türk lirası getiri arayışında hangi varlığa yönelecek? dört yüz seviyesine ulaşan yeni zirve yakan gram altına bu seviyelerden mi girecek? Emeklilik fonlarına mı girecek? Veyahut da mevduata mı koyup negatif faiz mi alacak? Yani bu döngü sürekli Borsa İstanbul tarafında destekli ama ana nokta yeni alıcıların devreye girdiği zaman da kurumsalların yüksek montanda girecek ki hareketi tekrar tetikleyecek. Bu eskiden yabancı tarafında olurdu. Çünkü yerli yatırımcı dinamiklerinde Turkcell, Gimaş, Erdemir, Tüpraş yani endeksin ağırlık olarak üçte birini oluşturan bu hisse senetlerindeki tahtayı yapıp yukarı yönlü hareketlendirme ihtimalleri biraz zayıf kalıyor. İşte bu da zayıflığı tetiklediğinden dolayı bazı durumda S and P'nin bir birim düştüğünde biz o bir birim şiddeti arttırarak geri geldiği zaman da kar realizasyonu, geri geldiği zaman da pozisyondan çıkma olarak devreye alınıyor.
Tuğberk Bey, peki az önce altına vurgu yaptınız. Altınla ilgili bir beklentilerinizi hani yine sormak istiyorum. Çok fazla soru geliyor seyircilerden.
E, altın tarafında borsa yatırım fonlarında tarihi altın pozisyonları yüksek şekilde devam ediyor. COMEX depolarına fiziki depo girişleri devam ediyor. Fed'in bilançosunu büyüttü. Şimdi bu noktadan sonra bilançoyu küçülteceğine ilişkin bir sinyal vermediğinden dolayı ve bunun paralelinde sınırsız matbaa gücüyle likide devam ettiği için her şey ons altının lehine duruyor. Dolayısıyla spotta bin sekiz yüzün üzerinde kaldığı sürece pozitif algı devam edebilir. İşler orta dönemde ne zaman değişebilir? Bu dolar endeksi, Amerikan on yılı vesaire klişe varlıklar dışında Fed ne zaman bilançosunu yedi trilyon doların altına çekme sinyali verir, sözlü yönlendirmeye başlar, o zaman altındaki bu pozitif hikaye net olarak biter diye düşünüyorum.
Evet, bu arada altın da ons altın bin sekiz yüz dolara kadar gerilemiş bulunuyor. Bugün e, piyasalarda genel olarak bir algı bozulmasından da bahsedebiliriz aslında. Tuğberk Bey, çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için.
Evet.
Sağ olun efendim. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim Gözde Hanım.
Teşekkürler, hoşça kalın. Şimdi Şeref